1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 112 Ordinat Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ordinat Yayınları sayfa 1122. Etkinlik: aşağıdaki şiirlerden hareketle ikinci yeni şiirindeki dize yapısını değerlendiriniz. Gözleri göz değil gözistan. Usul usul giyinir. Sabahları evinde. İşte do, sonra sırasıyla. Re, mi, fa, sol, la. Sonunda da şapkası si. Cemal Süreya. Metnin orijinaline uyulmuştur. O zaman bütün İstanbulistan Bizansiya'dan kalan sarıdaydı. Bizansiya'nın rengi eski bir yapraktır. Turgut Uyar. Metnin orijinaline uyulmuştur. Mısır balıkları Prenses Nefertiti, cebi kuş üzüntüyle dolu İzmirli tüccar. Mısır Kalyonine. Devam. Baktım geçiyordu durdum isyana bir beyaz bir esmer. İlhan Berk. Metnin orijinaline uyulmuştur. Ben gidince hüzünler bırakırım, bu senin yaşadığındır. Edip Cansever. Metnin orijinaline uyulmuştur. Cevap, ikinci yeni şairlerinin en belirgin özelliği okuyucunun hayal dünyasında farklı çağrışımlar meydana getirebilmek için şiirlerinde Türkçenin kuralları dışına çıkmalarıdır. Burada da kimi zaman kelimeleri Türkçe kuralları dışında böldüklerini, dizeler arasındaki geçişlerde yenilikler yaptıklarını görürüz. 1. 2. Sınıf Ordinat Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 112 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.